Muazzam gücünden dolayı Güneş'e, insanlığın tarihi boyunca eski Mısırlılardan Antik Maya uygarlığına çok sayıda toplum tarafından bir tanrı olarak tapınılmıştır. Dünyadan yaklaşık 150 milyon kilometre uzaklıkta bulunan ve en yakın yıldız olan Güneş, akıl almaz boyutlardadır. Güneşin ekvatorunun çevresi, dünyamızın ekvatorunun çevresinin 109 katına eşittir. Güneşin kütlesi, tüm Güneş sisteminin toplam kütlesinin %99,8'inden fazlasını oluşturmaktadır. Dünyadan gördüğümüzün aksine, Güneş sabit değildir. Samanyolu galaksisi çevresindeki yörüngesinde saniyede 220 kilometre hızla ilerliyor ve bu yolculuğu tamamlaması 225 milyon yıl sürüyor. Güneş, Güneş sistemimizdeki en eski nesnedir. Güneş sistemindeki diğer nesnelerin oluşumu, tüm gezegenler, ayları ve tüm asteroitler Güneş'e dayanmaktadır. Bilim insanları tahmini yaşını 4,5 milyar yıl olarak hesaplanmaktadır. Orta yaşlı bir yıldız olarak tanımlıyorlar. Güneşin mevcut hidrojen rezervlerini 5 milyar yıl daha yakmayı sürdüreceği ve ardından 130 milyon yıl helyum yakmaya başlayacağı düşünülüyor. Bu dönemde, Güneş'in büyüklüğünde de artış olacağı ve 3 yakın gezegeni, Merkür, Venüs ve Dünya, yutarak kırmızı bir dev haline gelmesi bekleniyor. 130 milyon yılda tamamlandığında, Güneş'in içine çökerek beyaz bir cüceye dönüşeceği öngörülüyor. Bilim insanlarının, 150 milyon kilometre uzakta bulunan ve yüzey sıcaklığı 5800 K olan bir nesnenin yaşını nasıl tahmin edebildiği sorulabilir. Güneş'in yaşını doğrudan ölçmek imkansızdır. Ancak Güneş'in yaşını ya da çok daha uzaktaki yıldızların ve diğer gök cisimlerinin yaşını hesaplamak, daha doğrusu yaklaşık tahminlere ulaşmak için dolaylı yollar kullanılmaktadır. Örneğin, bilgisayar ortamında, kronolojik gelişimlerine göre hazırlanmış güneş modellerinin benzer bir bileşime sahip olduğu hangi dönemlere karşılık geldiğine bakılmaktadır. Güneşin yaşını tahmin etmek için kullanılan bir diğer yöntem, dünyada bulunan eski gök cisimlerinin, meteoritler, yaşlarının belirlenmesidir. Ay uzay programları sırasında astronotlar tarafından Ay'dan alınan ay kaya parçaları, Ay'ın yüzeyi milyonlarca yıldır değişmediği için Güneş'in yaşını tahmin etmek için de kullanılmıştır. Bazı insanların kafalarının arkasında gözleri olduğunu iddia edilir. Bu insanlar için sadece bir deyim ama İskoçya kıyılarında keşfedilen yeni deniz solucanı türü için gerçeğin ta kendisi. İskoçya deniz solucanının gözleri poposunun arkasında. Avrupa Taksonomi Dergisi'nin Haziran sayısında varlığı ilk kez açıklanan garip küçük kurtçuk türüne Ampharete oculiserrata adı verildi. Ampharete oculiserrata'nın poposunda boncuğa benzer iki siyah göz yer alıyor. Live Science dergisinde yer alan bilgilere göre, gözü poposunda olan deniz solucanı İskoçya'nın kuzeyindeki Batı Shetland Trough Deniz Koruma Alanı'ndaki deniz dibi canlılarını araştıran bir ekip tarafından keşfedildi.
Biyoçeşitliliğinin henüz keşfedilmemiş bölgede denizin yaklaşık 120 metre derinliğinden toplanan 80'den fazla deniz canlısı arasında bu solucan da yer alıyordu. Resimde büyütülmüş haliyle gördüğünüz solucanın boyu yaklaşık 5 milimetre. Yani bu garip yaratık 1 santimetrenin sadece yarısı kadar. Solucanın ağzının çevresinde yiyecekleri hissetmesine yardımcı olacak saçaklanmış duyargaçlar olduğu görülüyor.
Hiç
Dikkatinizi çekti mi bilmem ancak çoğu yolcu uçağının gövdesinin tamamı ya da büyük bir kısmı beyaz boyalı olur. Geçtiğimiz günlerde biz de bunu fark edip, neden diye sorma ihtiyacı duyduk. İşte bulduğumuz cevaplar. Tasarımsal açıdan sadelik iyidir, güzeldir, severiz tamam ama sürekli beyaz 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 görmek de çok sıradan ve sıkıcı geliyor doğrusu. Günümüzde yalnızca bazı havayolu firmaları uçaklarının gövdelerini renkli hale getiriyor. Bunlar dışında geri kalanların tercihi hep beyazdan yana, yalnızca kuyruk bölümlerini markaları doğrultusunda renklendirebiliyorlar. Bu nedenle bu soruyu önemsemeden geçemedim ve kısa bir araştırma yapma ihtiyacı duydum. Meğer arkasında çok basit ama önemli bilimsel ve ekonomik sebepler yatıyormuş. Ancak bunlara geçmeden önce küçük hareketlerin nasıl büyük tasarruflara yol açabileceğinin bariz bir göstergesi olarak, American Airlines hakkında yıllar öncesine dayanan bir efsaneyi hatırlamakta fayda var. Amerikan Hava Yolları, First Class seyahat eden müşterilerine sundukları salatalardan yalnızca bir adet zeytini azaltarak yılda 40.000 dolar tasarruf etmi. Bir beyaz tüm renkleri yansıtır. Beyaz, üzerine gelen, neredeyse, tüm ışıkları yansıtma, siyah ise tam tersi, neredeyse, tüm ışıkları soğurma, emme özelliğine sahiptir. Yani tüm renklere ve özellikle de koyu olanlara nazaran beyaz en fazla yansıtıcılık özelliğine sahip olan renktir. Peki bu ne kazandırır? Beyaz yansıtıcılığı yüksek olması ile birlikte daha az ısınmayı da sağlar. Güneş altında siyah tüm ışığı soğurduğundan çok daha hızlı ve daha fazla ısınmaya neden olur. Yani bir uçağın gövdesi beyaz dışında bir renge boyandığı zaman güneş altında iç sıcaklığı daha fazla yükselecek, sıcaklığı belli bir seviyede tutmak için klimaların kullandığı yakıt daha fazla olacaktır. Bunu, yazın dışarıda siyah ve beyaz tişört ile dolaştığınızda hissettiğiniz sıcaklıklar arasındaki farklar gibi düşünebilirsiniz. Kısaca en önemli sebep bu ısı ve sıcaklıkla olan bağlantısı. 2. Yeniden satışı daha kolay. Şirketler satın aldıkları değerli varlıkları bir süre sonra satmak isterler. Böylesine büyük yatırımlar asla çöpe atılmaz. Uçaklar da ya ikinci el olarak farklı bir havayolu firmasına satılır ya da ömrünü tamamlarsa hurda olarak değerlendirilir. Burada boya maliyeti devreye giriyor. Bu dev uçakların boya maliyetleri oldukça yüksek. Bu nedenle bir markanın renklerine boyanmış bir uçağı satmak, satın alan firmaya fazladan boya maliyeti yükleyeceği için daha zor hale geliyor. Boya gerçekten de maliyetli bir iş. Yolcu uçaklarının tam olarak boyanması boyutlarına göre her gün çalışan onlarca kişi ile birlikte 7 ile 15 gün arasında sürüyor.
Bu da büyük miktarda, on binlerce dolar kadar, işçilik ve malzeme maliyeti demek. Aslında bununla ilgili elimizde bazı rakamlar da var. Emirates Havayolları'nın Airbus A380 model uçaklarının boyanması tam 15 gün sürmüş. Bu sürede uçağı dış etkilerden en iyi şekilde korumak için 7 kat boya atılıyor. Bu 7 kat boya, uçağa fazladan 1,1 ton yük getiriyor. Boya işlemleri boyunca aynı anda onlarca kişi işin başında oluyor. 2016 yılında yapılan bu boya işlemi 6000 adam saat ile tamamlanmış.
Hızlandırılmış.
Videosunu aşağıdan izleyebilirsiniz. 3 Hasar tespiti daha kolay. Beyaz gövde üzerinde, tehlike yaratabilecek herhangi bir çatlak, çizik ya da sızıntı olması durumunda bu durum daha kolay tespit edilebilir. 4 Beyazın FARKEDİLEBİLİRLİ yumuşak G'yi daha yüksek. Herhangi bir kaza anında uçak gövdesinin beyaz olması, düştüğü yere göre değişir tabii fakat, uçağın hava aramalarında daha kolay bulunmasını sağlayacaktır. Özellikle koyu renkli olmasındansa beyaz olması, fark edilebilirliğini arttıracaktır. Benzer şekilde yapılan araştırmalar kuşların da beyaz ya da parlak renge sahip uçakları daha kolay fark edebildiğini gösteriyor. Tam tersi koyu renkli uçakları ise kuşlar daha zor fark edebiliyorlar. Bu da demek oluyor ki uçak gövdesi beyaz olduğunda kuşlarla çarpışma oranları daha az oluyor. Tüm bu sebeplere rağmen bazı havayolu firmalarının ise yine de rengarenk uçakları ile hizmet verdiklerini görmemiz de mümkün. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.